Ben Emin Çelik. Bugün yaşanmış olan olayda Ömer Uzun şahıs geçerli. Videodaki şahıs Ömer Uzun'dur. Ömer kardeşle ilgili hiçbir bağlantı yoktur. Ömer kardeş benim has devremdir. Bununla ilgili yazılan yazılar, sövüp saymalar Ömer Uzun'adır. Ömer kardeşle hiçbir alakası yoktur. Sadece fotoğrafta benzetme olasılığıyla yapılmış bir kişinin Ömer kardeşe atılmış suçtur.
Merhaba, ben Ömer Kardeş. Emin Çelik arkadaşımız zaten gerekli açıklama yaptı. Bir de ben söylemek istedim birkaç bir şey. Dün geceden bu yana sosyal medyada dolaşan videoda ne şahsım ne de herhangi bir görüntüm yoktur. Ömer Uzun ve arkadaşlarının yaptığı bu olayda isim benzerliğinden dolayı sadece bir arkadaşımızın beni etiketlemiş olmasından dolayı dün akşamdan bu yana beni hedef gösterip küfürler savuran ve hakaret eden herkes için yarın sabahtan itibaren yasal süreç başlatacağım.